Bugün sizlerle beraber TARİON markalı profesyonel tripodu inceleyeceğiz. İlk defa hayatımda tripod inceleyeceğim. Bu yüzden ben de sizinle beraber çok meraklıyım. Amazon'dan almıştım. Güzel bir tripoda benziyor. Ne çok pahalı bir tripod ne de çok ucuz bir tripod. Orta halli, yani bize göre bir tripod. Bununla işlerimi daha da kolaylaştırmayı hedefliyorum. Türkiye'de tek galiba, herhangi bir incelemesine rastlayamadım. Özellikle bu modeline Q550 modelinde bir tripod. Giriş seviyesi bir tripod diye düşünüyorum. Çok pahalı bir tripod değildi. Çok ucuz da bir tripod değildi. Ama resimlerinden gördüğüm kadarıyla kaliteli gözüküyordu. Gelin şimdi hep beraber bunun kutu açılımını yapalım. Amazon'dan geldiği için şöyle bir dış kutuyla gelmişti. Daha da büyük bir kutuyla gelmişti. Çok büyük olduğu için ben onu atmak zorunda kaldım. Şöyle bir kutusu var. Burada işte marka modeli falan yazıyor. Hemen içindekileri çıkartmaya başladığımda içinden iki tane kutu çıkıyor ve bu kutuyla işimiz bitiyor. Bu dış kutuydu zaten. Bu kutuyu çıkarttıktan sonra içinden iki tane kutu çıkıyor demiştim. Bu kutunun bir tanesi daha küçük bir kutu. Hemen bundan devam etmek istiyorum. Şuradan açıyorum. Bu kutuyu açtıktan sonra içinden şu şekilde 3 parça bir şey çıkıyor ve bu kutuyla da işimiz bitiyor. Şöyle küçük parçadan başladığımızda alüminyumdan olması lazım. Alüminyum parçadan bir şey çıkıyor. Şunun ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Daha sonra devam ettiğimizde birazcık daha büyük, yine alüminyumdan daha büyük bir parça çıkıyor poşetin içinde. Şunları poşetinden de çıkartalım. Şöyle ilk izlenimi hemen size aktarmak istiyorum. Gerçekten kaliteli bir metal, kaliteli bir alüminyum olduğunu düşünüyorum. Yani benim bisikletim de alüminyum kadro ama bisikletimden çok daha iyi bir kalitede olduğunu görüyorum yani şu an. Hemen diğerini de poşetinden çıkartalım ve devam edelim. Bu da yine dediğim gibi alüminyum, galiba uzatma borusu gibi bir şey. Daha sonra da bir taşıma çantası gibi bir şey çıkıyor herhalde. Kaba kuvvet kullanmaya gerek yok. Buradan yapışkanını çıkartıp açabiliyoruz. Bunu da şöyle açtığımda kaliteli bir kumaştan yapılmış. Yani şöyle galiba bir taşıma çantası gibi bir şey çıkıyor. Hemen bunu da kenara bırakalım ve asıl çantamıza, asıl tripodun olduğu çantaya gelelim. Daha büyük tripodu taşımak için bu da taşıma çantası. İçinden şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunu da buraya bırakalım. Daha sonra tripodun kendisi ve galiba diğer küçük olan parçaların da kullanma kılavuzu ve alyan çıkıyor. Diğer poşette de alyan vardı. Bu taşıma çantası burada dursun şimdilik. Bu asıl canavarımıza kavuşmak istiyorum artık. Gayet de ağır yani. Normalde alüminyum hafif bir metaldir bildiğime göre ama bu hiç hafif değil gibi yani. Aksine çok daha ağır ve ilk izlenim, bunu da söylemem gerekirse çok kaliteli olduğunu hissedebiliyorum. Hemen açmaya gelirsek bunu galiba şöyle ayaklarını açacağız. Ters şekilde koymuşlar. Menteşeleri falan gayet kaliteli geliyor. Böyle herhangi bir şekilde bozulacak veyahut da dandik bir malzemeden yapılmamış gibi. Burası da galiba şöyle bunu uzatıp indirebiliyoruz.
Şu an aşağıdaki yere takıldı. O yüzden gitmiyor. Böyle yaptığımızda aşağı kadar iniyor. Tekrar yukarı çıkartmak
Basma, al kırdım kırdım.
istediğimizde yukarı çıkartıp buradan da buradaki şeyi çok fazla gevşetmemek gerekiyormuş. Çok fazla gevşetince oradan biraz yukarı kalktı. Ama dediğim gibi kaliteli ve güzel bir tripoda benziyor. 3 tane mandalı var. Dik bir plastikten değil. Şöyle uzattığımda ayakları 1 metreyi biraz geçiyordur diye tahmin ediyorum. Bu şekilde ayaklarını da kapattığımızda gayet sabit ve güzel bir şekilde duruyor diye düşünüyorum. Bu eklentilerini eklememiz gerekiyor. Bu eklentilerini eklerken şu kamera kısmına eklenir diye düşünüyorum. Ama şu kamera kısmında şöyle de göstereyim. Şöyle burada güzel bir metal aksam var ve döndürüyor. Buraya da telefon tutacağını falan takabiliyoruz. Bu şekilde telefonumuzu, kameramızı bağlayabiliyoruz. Ama ben diğer eklentiyi takmak istiyorsam galiba bunun kökünden, evet, kökünden bir yerinden çıkması gerekir diye düşünüyordum. Gerçekten de buradan çıkıyormuş. Yani sökerken bile bir kaliteli olduğunu hissediyor. Çok fazla markaya fanboy gibi gözükmek istemiyorum. Sürekli başka markayı övüyor gibi gözükmek istemiyorum. Ama yani ilk izlenimlerim kaliteli olduğuna dair. Burayı takacaktım ama burada da vida var. O yüzden galiba şurası takılır diye düşünüyorum. Şuradaki menteşesi hoşuma gitmedi. Takılıyor. Böyle kalitesizmiş gibi yani. En beğenmediğim kısım bu kısım olabilir. Şu zamana kadar incelediğim yerlerde. Bunu bu şekilde döndürüyoruz. Döndürdükten sonra daha tam sıkılmadı. Böyle takıldıktan sonra bunu da üstüne eklediğimizde, yani şöyle arkaya doğru, şöyle kameranın kadrajına getireyim. Şöyle arkaya doğru eklediğimizde döndürerek ekliyoruz. Ve şuradaki mandalını gevşettiğimizde bu ileri doğru uzuyor. Bu şekilde bunu kenara koyduğumuzda ve ayaklarını da uzattığımızda masaya çok güzel bir şekilde oturacak ve bu şekilde deve boynu gibi masanın üstündeki görüntüleri de alabileceğiz. Şu ucunu da hemen buraya geri taktığımızda, takabilirsen tabii ki de. Şu ucu da hemen buraya taktığımızda, burası da çok güzel takılıyor. Burayı da taktığımızda, şurayı da sabitlediğimizde, telefonumuzu buraya taktığımızda bu işlem tamam olacak diye düşünüyorum. Tripodun incelemesi bu şekildeydi. Ben bu tripodu hem masaüstü görüntü almak için hem de kameraya direkt takmak için aldım. Gayet güzel ve hoş gözüküyor. Bunu alıp uzun yıllar kullanmak istiyorum. İnşallah ilk izlenimini verdiği gibi kaliteli şekilde uzun yıllar beni idare eder. İnşallah güzel hizmetlerde kullanmayı düşünüyorum. Tripod incelememiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Ama var ya, buraya kadar çok güzeldi. İlk videodan çok daha güzeldi.
Hadi ya.
Vallahi bak, girişlerini falan küçük kutuya atarken falan biraz daha kaliteliydi yani. İlkinde böyle çok beklemiştim.
Ama tripodu yukarı çıkarttığımda kameranın kadrajından çıktı.
Aynen. Doğru, yükselteyim dedim de dedim boş ver.
Bu tripoda geçince yükseltirsin.
<laughs> Yüksek kamera olsa daha iyi olur.